Şimdi AutoCAD'de herhangi bir projeyi çıktı olarak aldığınızda teknik resim çıktısı diye bir şey var. Tamam, teknik resim çıktısı olarak geçiyor. Burada antetli kağıt deriz. Antetli kağıtta A dört formatında, A üç formatında, işte A iki formatında hangi formata çıkartacaksanız eğer o formatta bir tane dikdörtgen çizilir. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz gibi içerisinde yazım alanı oluşturulur. Tamam mı? Burada ne olur? İşte çizen, kontrol eden, ölçeği kaç kaç yapılmış, parçanın ismi nedir, kim yapmış, imzadır, kontrol eden tarih, resim numarası, işin adı gibi. Burada bakın mesela işte atıyorum parçasal bir şey varsa içerisinde, bir montaj varsa, işte numaralandırma, hangi numaralanma ne yapmış, hangi firma çizmiş, ne çizmiş, nasıl yapmış, ölçeği kaça kaç kullanmış, kim çizmiş, kim kontrol etmiş, son kontrolü kim yapmış gibi. Burada teknik resim çıktıları mevcut oluyor. Biz bunu birazcık daha basit indirgeyip şu alttaki öğretim levhası yazı alanı antetini yapacağız. Aynı zamanda da A dört formatında gerçekleştireceğiz bunu. A dört formatta dikey. A dört format dikey kağıt iki yüz ona iki yüz doksan yedi milimetre şeklinde oluyor. Yani ben şimdi AutoCAD'i açtığımda rectangle komutunu alıyorum ve iki yüz on virgül iki yüz doksan yedi dediğimde bir dikey A dört kağıdı veya aldım yanına hemen iki yüz doksan yedi virgül iki yüz on dediğimde yatay bir A dört kağıdı oluşturmuş oluyorum. Tamam mı? <clears throat> Şimdi ortak klasöründen indirdiğimiz antetlere bakalım. Zaten sadece şuna baksak yeterli olacak. Diğerini zaten çizmiş olduk. Şimdi burada baktığınızda on beş, otuz, kırk beş, altmış, yüz yirmi beş, ondan sonra otuz daha, yüz yirmi beş, yüz elli beş, yüz seksen beş oldu. Şimdi burası kaçtı? iki yüz ondu. Yani bunu bu şekilde ortalamış oldu aslında. E doğal olarak biz bunu bu şekilde yapacaksak ona göre sağa yasla şeklinde yapıyoruz zaten. Şimdi ben X şeyi alıyorum. Offset alıyorum, tamam mı? Ama tabii ki önce bunu X ile patlatıyorum. Offset diyorum. Ara mesafelere beş vermiş. Tamam mı? Bak beş. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam mı? dört tane offset'i attım. Sonra şurada değerler başlıyor. Offset otuz. Bunu buraya attım. Yine offset otuzmuş. Bunu buraya attım. Offset altmış beş. Bunu bu tarafa attım.
Offset on beş. Bunu buraya attım. Yine offset otuz buraya attım. Ve offset on beş deyip buraya attım. T R enter enter. Şu baş yok. Şurası yok. Şu şekilde sağ yasla şeklinde anteti oluşturmuş oluyorum. Şimdi burada hepsi gözüküyor. Tamam mı şurada? Bu arada yanlış mı çizdim ya? Üstü çizdim ben, değil mi? Pardon. Burası on olacaktı. Hemen bir bunu güncelleyelim. Aldım şu an, kusura bakmayın. İki şekilde aynı anda olunca üstü çiziyordum. Ben aslında aşağı çizmek istiyorum. Offset on dedim. Yukarı attım. Offset beş dedim. Bir tane ölçek yazısı, sonra kontrol yazısı, sınır numarası, çizen ve tarih olarak şu şekilde attım. Sonra offset elli dedim. Buraya attım. Offset yüz on beş dedim. Buraya attım. Offset yirmi dedim. Buraya attım. T R enter enter. Şurayı aldım. Şu üst kısmı aldım. Şimdi burası birebir ölçek, ölçek, son kontrol, burada sıkıntı yok. Şuraya geldiğimizde şu çizgi yok. Burayı komple almış. Ondan sonra şuraya geldiğimizde şurada resim numara, şurası şu şekilde. Sonra bunun şu kısmı duruyor. Şunlar şöyle yok. Ama şurada ne var? İçerideki şu kısımlar da var. Şimdi bunu ne yapıyorduk biz? Şurada break point ile kırabiliyorduk. Break point'i aldım. Bunu şuradan şu şekilde kırdım. Offset yirmi beş. Bunu içeri attım. Offset otuz beş. Bunu buraya attım. Offset otuz. Bunu buraya attım. T R enter enter. Daha sonra şurası yok. Aynı zamanda şurası yok. Yani şurada Akdeniz sitesi, şurada imza, şurada isim, şurada tarih, şurada çizim sınır numarası, kontrol, ölçek, görünüş çıkarma, resim numarası ve bir otuz beş. Şu an antetim oluşmuş oldu. Anlaşıldı mı? Sonra buraya metinleri gireceğim. Buradan single metin, multiline text var. Single aldığımda şöyle çizdim şuraya. Alanı verdim. Tabii o büyük ihtimal kendi değeri kendi aldı. Çizen dedim. Bıraktım. Verdiğim değer kadar yaptı ve döndürdü. Ama biz buradan multiline text yaparsak şu alanı seçiyorum ya. Alanın içerisine yazdırıyor bana. Çizen değer yirmi gelmiş. Daha önceki verdiğim değerlerden geldi büyük ihtimal. Ondan sonra değeri dört dedim. Boşluğa bıraktım. dört fazla oldu.
Bunu iki buçuk normal standartıdır. iki buçuk da kalsın o zaman. iki buçuk olarak bunu yaptım. Ama aynı zamanda ne yapacağım? E, middle center yapıp ortanın ortası olarak bunu yerleştirmek istiyorum. Biraz yukarıya hizaladı. Büyük ihtimal yaparken tam yok, onu alacağım şu an. Başlangıç olarak yaptım da. Ee, şöyle aldım. Şimdi bunu hepsini tekrar kopyalayacağım çünkü. Şimdi bunu aldım. Sola hizalı yapmış aslında bunu. Şöyle yapacağız. Justification middle left. Middle left dedik. Şu şekilde buraya aldık. Başına da böyle bir tane boşluk bıraktık. Sonra copy. Tamam mı? Şuradan şeyi seçeyim. Midpoint'im kapalı herhalde. Açıkmış. Gerçi şey olarak şu köşeden de seçebilirim. Sonra burada ne var? Sınır kontrol. Burası ölçek. Bunun boyutu birazcık daha büyük. Bunu sonra koyacağım. Şurada tarih, şurada isim, şurada imza. Sonra şuraya ismi yazmış. Sonra geldik. Şurada resim numarası olarak yazmış. Bu resim numarasını şöyle hemen yazıyorum. Resim numarası. Tamam, bıraktım. Şöyle. Bunu şöyle uzattığım takdirde bunu buraya böyle yerleştiriyor. Yine çift tıklayıp seçtiğimde şöyle middle center dediğimde de ortaya alıyor bunu. Yani Word kullanır gibi kullanmış oluyorsunuz açıkçası. Şuraya geldim. Buradaki sın N R başında boşluk var tabii ki. Sonra buraya geldik. Dedik ki kontrol. Sonra buraya geldik. Ölçek dedik. Bir tane şeyi fazla atmış olduk. Sonra şuraya geldik. Tarih. Sonra buraya geldik. İsim. Sonra buraya geldik. İmza. Buraya geldik. Dedik ki Hakan Kumaş.
Şimdi burada bu oku uzattığınız takdirde buraya kadar şöyle bir alanı kapsar. Sığmayınca atıyor zaten otomatikman. Burası tamam. Şimdi diğer yazı şeyimize gelecek. Copy dedim. Ölçeğe aldım. Ondan sonra yine bunu aldım. Buraya şöyle birazcık da ortalayacak şekilde koydum. Sonra buna demişiz ki biz bir nokta bir şöyle. Tabii ki ölçü değerini ne yapacağız? İki katına çıkarttım. beş olarak yaptım. Şimdi bunu seçtiğimde alanı komple alıyor. Sadece ne yapacağım ben bunu? Şuradan Middle Center'ı seçtiğimde bu zaten ölçüye şöyle orta-, ortalayacak kendisi. Ondan sonra şu başındaki şeyi sildim. Sonra şu ölçeği de yine seçip bu da Middle Center'mış. Middle Center yaptık. Başındaki boşluğu sildik. Şöyle oturtmuş olduk bunu. Sonra bunu aldım yine kopyala yapıştır yaptım. Şimdi bu böyle küçük kaldı ya alan mesela. Şunu aldım şöyle uzatıyorum bak. Bir alan oluşuyor, gördünüz mü? Middle Center yaptığım için de çift taraflı bir alan oluştu. Alan şurada bir yerde aslında. Şöyle seçip şöyle koyalım. Şimdi bunu hemen yazıyorum ben tekrardan. Diyorum ki görünüş çıkarma. Bunu buraya yerleştirmiş oldum. Yine bunu kopyaladım. Şöyle yerleştirdim. Bunu tabii ki biraz şöyle küçültüp buraya şöyle aldım. Şimdi bunu yazacağım. Demiş ki Akdeniz Teknik Lise demiş. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Şimdi aşağı inmesi lazım. Hı. Şu oklarla oynuyoruz. Şurada Akdeniz Teknik Lise'yi aldı. Şöyle yerleştirdim birazcık. Sonra bunun boyutu birazcık küçükmüş. beş değil de dört yaptım mesela. Resim numarasını da şu birebir ölçek kısmını alıp şöyle yerleştirdim. Dedim ki bir nokta otuz beş yerleştirdim ve şu benim antetli kağıdım oldu. Tamam mı? Atıyorum biz bu anteti standart yaptık ya. Copy.
Aldım bunu. Sağ alta tıkladım. Bunu da sağ altına koydum. Aynı antet burada da var. Yatayda, dikeyde. Anlaşıldı mı? Sağ kısma yerleşmiş oluyor antet. Bu şekilde işlem yapmış oluyor. Şimdi antetin mevzusu olarak da şöyle yerleştireyim aynı zamanda ikisini beraber görün diye. Şimdi ben buraya şekil yaptığımı varsayın. Atıyorum işte geldim circle'la çizimler yaptım şu şekilde atıyorum. Geldim buraya yine aynı şekiller yaptım. Tabii ki taşmaması lazım. Şöyle. Tamam, bunların şimdi çıktısını almam gerekiyor. Tamam mı? Çizim yaptım. Her şey tamam. Çıktı alınması gerekiyor. Çıktı alınacağı takdirde arkadaşlar Ctrl Print yani P. C T R L P dediniz. Ya da işte buraya ne yapmıştık biz? Şuradan Show menu bar dediğimizde File, File kısmından Plot aynı şekilde bakın yine geliyor. Şuradan yazdıra bastığınızda yine plot geliyor. Tamam mı? Ama biz genelde Ctrl P olarak yapıyoruz. Şimdi buraya kendinizce bir şey oluşturabilirsiniz. Add dedim. Adına dedim ki P D F. OK dedim. Ondan sonra buradan D W G to P D F'yi seçiyorum. Tamam mı? Şöyle P D F'yi seçtim ama tabii ki özelliğini atmadım ben bunu, değil mi? Import dedik. Dur bunu ilk önce yapayım da ondan sonra öyle şey yapayım. None. Şuradan D W G to P D F'yi seçtim. P D F Options diyor. Bastım buna. Nasıl bir şey olacak? D P I kalitesi ne olacak? Yani bunları genelde yazdırma alanına baskıcıya gittiğinizde onlar kendi otomatikman ayarlıyor zaten. Plotter'dan çıkacağı için ama normal evde yapacaksanız bir A dörtte çıkartacaksanız buna çok bir gerek kalmayacak. Şurada size soruyor. Yatay mı dikey mi? Ben dikey olanı seçiyorum. Hangi kısım yazdırılacak dediğinde ben burada Windows seçiyorum. Windows pencere demek ve şurada şu kısmı şöyle seçtim. Sonra burada bana bir başlama merkezi göstermiş. on bir elli beş eksi on üç altmış beş diye. Ben bunu center the plot yani şeklin ortasına bunu oturttur diye seçiyorum. Center plot olarak.
Ondan sonra fit to paper, yani kağıda bunu sığdır mantığı yapıyorum burada. Ondan sonra ve preview'e bastığımda görmüş olduğunuz gibi, tamam mı? A dört formatında ama kenar boşluklu şekilde. Yani şurası iki yüz doksana iki yüz doksan yedi dedik ya, iki yüz ona iki yüz doksan yedi. Şu an şu çizgi iki yüz ona iki yüz doksan yedi değil. Dış hattı iki yüz ona iki yüz doksan yedi. Tamam mı? Hani kağıdı sıkıştırdı kağıt ölçeği olarak. E, Word'deki gibi. Ondan sonra e, ama mesela şuradan fit paper'ı çektim. Ondan sonra bir milimetre bir unit olarak şöyle yaptım mesela. Preview'e bastım. Şu an gördüğünüz gibi yedi. Bakın. Gördünüz mü? yedi bak. Şunu tekrardan mesela bir nokta yirmi dokuz diye yapayım şöyle. Yine preview diyeyim. Bak yine kenar boşluğunu bir yirmi dokuz yaptı. Yani otomatikman biz ne yapabiliriz böyle bir çizim yapacağımız takdirde? iki yüz ona iki yüz doksan yedi yaptık ya mesela. Bunu küçültebiliriz. Bunu bire bir ya da bir nokta şöyle bir yapıp şöyle bak alttan üstten yedi şu an mesela gibi o ayarlamayı yapıp tam çıktı alırız. Ama böyle çok bir önemi yok. Atıyorum ben sınavda yapıyorum ya, sonuçta elime cetvel tutup ölçmeyeceğim bunu. Üzerinde ölçülendirmesi falan her şey olacağı için sınav bazında şöyle direkt böyle gözükmesi yeterli benim için. Siz bunu OK'ye bastığınız takdirde, desktop'a şöyle indirdiğiniz takdirde bana şu veri gelecek. Ben de burada bakacağım kim çizmiş bu şekli, nasıl çizmiş, puanı şu diyeceğim ve puan verebileceğim size. Anlaşıldı mı? Yani ana temel yapıda atıyorum yine kontrol P yaptım. Hemen buradan D W G to P D F dedim. Buradan Windows'a geldim. Bu sefer yatay olanı seçtim şu şekilde. Center the plot dedim. Ondan sonra OK'ye bastım. Buna şöyle iki dedim. Save dedim. Şimdi de yatay olarak geldi bakın. Tamam. Ama benim seçtiğim kağıt A dört dikey olduğu için dikeyde yatay verdi ya. Yanlış oldu şu an. Dikkatimden kaçtı. Tekrar kontrol P dedim. D W G to P D F dedikten sonra şurada iki yüz ona iki yüz doksan yedi idi ya. iki yüz doksan yediye iki yüz onu seçiyorum artık. Tekrar Windows'u alıyorum. Tekrar seçiyorum buradan. Center the plot diyorum. OK diyorum. Bu sefer de üç yazayım. Save dedim. Bakın şu an normal şekilde bana bunu göndermiş oldu aslında. Geç bir yere bir yere daha seçmedik herhalde ki aynısı gelmiş gibi oldu. Geç çok da aynısı değil.
Yani ana temel mevzusu bu arkadaşlar. Ama ben mesela atıyorum ikisini birden şuradan D W G to P D F deyip iki yüz doksan yedi iki yüz on dedikten sonra Windows alıp şu şekilde alanı seçersem Center the plot dediğimde bakın seçtiğimi alana sığdırdı bu sefer. Tamam mı? OK deyince yani ekrana neyi seçerseniz onu bu şekilde yerleştirmiş oluyor. Yakınlaştırdığınızda tabii ki bazen çözünürlükten dolayı gözükmeyebilir. Gerçi vektörel tabanlı olduğu için çok sıkıntı çıkmaz ama yine de böyle bir durum söz konusu. Anlaşıldı mı yaptığımız? Şunu zaten çizersiniz diye düşünüyorum. Bir şey yok zaten. Alt tarafı bir yazı yazıyorsunuz. Böyle bir antet kağıt oluşturmuş oluyorsunuz. Bırakıyorum sizde. Ortakta antetler. Oradan bakabilirsiniz.